Eğitim ve Müzik kanalına herkese merhaba. Ben Hakan Koçer. Bu videoda bardak ritim tutma oyunu, bardak dansı adı verilen oyunu sizlere anlatacağım. Önce tamamını göstereceğim. Daha sonra da kolay anlayabilmen için parçalara ayırıp o şekilde göstereceğim. Bardaklarımız hazırsa başlayabiliriz. Bu tamamı. Peki iki bölüm ayırsak. Birinci bölüm daha kolay anlayabilmen için birinci bölüm. Tram tam ta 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 1 2 3. Bu bölüm çok kolay aslında. Tram tam ta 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 1 2 3. Bir kez daha deneyelim. Tram tam ta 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 1 2 3. Bu arada elinizi bardağın üstünde kullanabilirsiniz. Masanın üstünde nasıl isterseniz. Tram tam ta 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 1 2 3. İkinci bölüme baktığımızda 7 eşit parçaya bölebiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Küçük küçük parçalar ayırsam. 1, 2. Bir de yapalım. 1, 2. Tekrar. 1, 2. 3 ekleyelim. 1, 2, 3. Bir daha. 1, 2, 3. 4 ekleyelim. 1, 2, 3, 4. Bir daha. 1, 2, 3, 4. Bir daha yapalım. 1, 2, 3, 4. 5 ekleyelim. Bardağı çevirelim. 1, 2, 3, 4, 5. Sol elime bıraktım. Bir daha. 1, 2, 3, 4, 5. 6 ekleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sağ elim yerde. Bardak sol elimde. Bir daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir daha deneyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sonuncu da 7. Bu şekilde. Tamamını yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir kez daha deneyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Peki. Birinci ve ikinci bölümü birleştirdiğimizde, yani tamamını çaldığımızda bakalım nasıl olacak. Başka bir videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.